Hayırlı günler değerli izleyenlerimiz. Ordu Müftülüğü sosyal medya hesaplarından yayınlanan Gönül Köprüsü programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir konuyu konuşacağız. Toplumsal emanet engellilerimizi konuşacağız. Kiminle konuşacağız biz bu konuyu? Ordu İl Vaizi Sayın Gül Hicran Kılıç hocamızla konuşup tüm detayları inşallah bugün sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğim ve ben sizler adına kıymetli hocamıza hoş sefa geldiniz diyerek sohbetimize başlamak istiyorum. Sayın Hocam, hoş geldiniz, sefa getirdiniz hocam.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz değerli hocam. Yine farklı bir mekanda, farklı bir zamanda sizle beraber olmak büyük bir mutluluk. Çok teşekkürler.
Ee, ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, gönlünüze sağlık.
Sağ olun.
Gerçekten güzel bir konu bugün.
Evet.
Ee, her insan bir engelli adayı aslında. Şöyle bir düşünecek olursak. Bugün e, Ordu Müftülüğü stüdyolarından bugün programı yapalım istedik. Farklı bir mekan dediğiniz gibi. Bugün biz hangi başlıkları ele aldık kıymetli hocam? Dinimizde engellilerin yeri ve önemi dedik.
Evet.
Engellilere karşı olan sorumluluklarımızdan inşallah bugün far, e, farkındalık olsun diye bu başlığı seçtik ki aslında sorumluluk noktasında pek de bilinçli olduğumuzu hakikaten söyleyemeyiz. O kadar çok yanlış yaptığımız şeyler var ki.
Maalesef.
Ayrıca bununla birlikte engellileri olan, engellisi olan ailelere e, tavsiyelerinizi çok merak ediyorum ki izleyen e, engellisi olan yakınlarımız da inşallah merak ediyorlardır. Bir farkındalık olması adına. Kıymetli hocam, girizgahımızı şöyle yapalım bugün. Dinimizin engellilere vermiş olduğu önemden biraz bahsedelim hocam.
Evet.
Neler söylersiniz? Bir engelli tanımını da yapmak istersiniz belki. Buyurun hocam, neler söylersiniz bugün?
Evet. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Muhterem hocam, malumunuzdur ki e, gerek zihin, gerek ruh, gerek bedensel aktivitelerini yerine getiremeyen, e, toplumsal uyumda zorlanan, ihtiyaçlarını yerine getirmede başka kardeşlerimize muhtaç olan e, din kardeşlerimize biz ne diyoruz? E, özürü olan, engeli olan kardeşlerimiz diyoruz. E, bu kavramla onları e, anlatıyoruz. Lakin biz kavrama şöyle genel bir çerçeveden, perspektiften bakacak olursak, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim der. Ben insanı en güzel şekilde yarattım. İnsanoğlu yeryüzünde Allah'ın halifesidir. Yeryüzünü Allah insana döşek, gökyüzünü de insana bir örtü olarak ve insanın yaşadığı bu alemde her şeyi de emrine vererek zübde-i alem olarak yaratmıştır. İnsanoğlu, insanoğlu değerlidir, kıymetlidir e, ve kıymeti de değeri de fiziksel e, aksaklıklarını veyahut da zihinsel, ruhsal aksaklıkları bu kıymetini düşürmez.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi bizim engel ve özür e, Bakışımız veyahut da bu kavrama verdiğimiz anlam çok çok farklı. Biz toplumsal olarak evet ihtiyacını gideremeyen kardeşlerimize bu ünvanı veriyoruz. Fakat İslam'a baktığımız zaman, Kur'an'a baktığımız zaman Allah'ın engel ve özür kavramı farklılık arz ediyor. Nasıl farklılık arz ediyor? Allah'ın emir ve nehilerini yerine getirmeyen, Allah'ın kural ve kaidelerine uymayan, sınırlarını ihlal eden, nasihatlerini dinlemeyen, yüz çeviren zümreye Allahu Teala e, engelli, e, görmeyen, işitmeyen ve duymayan ünvanlarını veriyor. Hatta biz bunu Kur'an-ı Kerim'de nasıl karşımıza çıkıyor, nasıl görüyoruz? Summun, bukmun, umyun, fehum la yaqilun, fehum la yarciun. Onlar görmezler, işitmezler, duymazlar, anlamazlar ve gelmezler de, yani geri de dönmezler, hidayete ulaşmazlar. Doğal olarak muhterem hocam, yani biz e, Allah'ın bakış açısıyla baktığımız zaman olay bizde farklılaşmakta. Ve e, bu bizde bir arızi eksiklik e, yaratmamakta. Allah'ın çerçevesinden, perspektifinden baktığımız zaman bunun bir imtihan, bunun bir musibet olduğunu anlıyoruz. E, yine Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala ve lekad zera'na li cehenneme kesiran minel cinni vel ins der. Ben insanları ve cinleri, bazı insanları ve cinleri ne için? Cehennem için yarattım. Yani insanlardan ve cinlerden cehennemlik olanlar vardır. Lehum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri vardır ama idrak etmezler. Ve lehum a'yunun la yubsirune biha. Gözleri vardır ama görmezler. Ve lehum azanun la yesma'une biha. Kulakları vardır, işitmezler. Ulaike kel en'am. Onlar sanki af buyurun hayvan gibidirler. Belhum edal. Hatta daha da aşağıdırlar. Ulaike humul gafilun. Onlar gaflettedir, dalalettedir der. Buradan baktığımız zaman kıymetli hocam, Allah'ın bakış açısıyla baktığımız zaman o zaman bazı taşlar daha da güzel oturuyor. Bizlere bir bakış açısı sağlıyor. Ve bizler ne yapıyoruz? Bu olaydan kendimize dersler çıkarıyoruz. Çünkü sallallahu aleyhi ve sellem de bu rahle-i tedriste yetişiyor ve ne diyor? İnna Allahe la yanzuru ila suverikum ve emvalikum. Allah sizlerin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Velakin yanzuru ila kulubikum ve amalikum. Sizlerin kalplerine ve amellerine bakar. Allahu Teala insanların renklerine, cinsiyetlerine, milliyetlerine, ırklarına, zengin veya fakir olmalarına, sağlam veya engelli olmalarına bakmaz. Allahu Teala'nın bakış açısı bizde farklıdır. Çünkü ne der Allahu Teala? Bismillah ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekeri ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu. Ben sizleri bir erkek ve kadından yarattım. Daha sonra sizlere boylara, kabilelere böldüm. Neden? Lite'arafu, tanışasınız diye. Sonra ayet-i kerime nasıl devam ediyor? İnne ekremeküm indallahi etkakum. Allah'ın katında en değerli olanınız, Allah'tan en çok korkanınız, ona karşı sorumluluğunun bilincinde olanınızdır der. Ayet ilahir devam eder.
Muhterem hocam, böyle olunca da e, bizler hayatta e, bunları bir eksiklik olarak değil de Allah'ın bizlere vermiş olduğu bir imtihan, bir yazgı olarak görüyoruz. Kulluğumuza, toplumda yer edinmemize engel bir şey olarak görmüyoruz.
Hı hı.
Buyurun.
Ee, hocam anlattıklarınızdan aslında az çok kafamızdaki e, o tanım şekillendi gibi İslam'ın engellilere bakışını. Aslında şunu bir yapabilsek hocam, biz İslam toplumu değil de İslam toplumunu diğer toplumlarla şöyle bir mukayese edebilsek, hem geçmiş hem de yakın tarihe kadar e, onlarla bizim İslam dininin engellere yaklaşımını şöyle bir düşünecek olursak, e, merhametsiz bir ve şefkatsiz bir yaklaşım var diğer toplumlarda. Hatta e, bazı yazılarda da okumuştum, çok böyle tüylerim diken diken olarak okumuştum. Zihinsel engellileri ölüme terk edecek kadar merhametsiz bir yaklaşım var. Ama bizim dinimize baktığımızda engelli kardeşlerimize merhamet ve şefkat e, açısına baktığımızda en önde gruplar olarak tanımlıyor değil mi? E, çok güzel bir bakış açısı.
Evet.
İkisini bir değerlendirebilecek bilirsek aslında o profil bizim karşımızda. Şu da çok güzel bir tanımda. Hani dediniz ya, engellilik aslında e, sağlıklı olan bireyin işte görmüyor, duymuyor ya da Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmiyorsa asıl engel burada.
Evet.
Ne kadar güzel bir tanımdı. Kıymetli hocam, şunu söyleyelim. Şimdi biz engellilere, engellilerimize karşı vazifelerimiz konusunda o kadar çok eksikliklerimiz var ki, en bariz bir örneği verecek olursam, şimdi yolda giderken kaldırımların üzerinde bazı rampalar vardır değerli izleyenlerimiz. Sizler de görürsünüz muhtemelen, mutlaka bir görme engelliler için. Bir bakmışsınız oraya gelmiş bir tanesi araba park etmiş. Diyorsunuz ki bu buraya engelliler için yapıldı ama işte engelli, acaba o mu engelli, diğer engelli, diğeri mi engelli diye insan düşünmeden yapamıyor değil mi? İşte sorumluluk noktasında herkes sorumluluğunu bilse engelli kardeşlerimizin de aslında biz hayatlarını kolaylaştırmış olacağız.
Haklısınız.
Burada bize düşen vazifeler nelerdir hocam? Bu küçük bir örnekti. Bunun gibi binlerce örnek var.
Evet, haklısınız. Şimdi engelli kardeşlerimiz bizler için canlı birer ayettir.
Hı hı.
Allahu Teala'ya yakınlaşma vesilelerimizdir. Ve müminler bir mümin kişiler birbirlerini yıkayan iki el gibidirler.
Hı hı.
Birbirlerine selam vermeleri, hal hatır sormaları, hastalarını ziyaret etmeleri, varlıkta ve darlıkta yanlarında olmaları, birbirlerine destek olabilmeleri hem haktır hem de sadakadır.
Hı hı.
Ebu Zer Gıfari sallallahu aleyhi ve selleme sorar, der ki ya Resulallah, zenginler E, sevabı götürüyor. Çünkü onlar infak ediyorlar, onların işte imkanları var. Fakat biz sevap kazanamıyoruz. Onlara gıpta ediyor Ebu Zer Gıfari, zenginler fakirleri yedirip içirdiği için. Efendimiz de diyor ki ya Ebu Zer diyor, sadece diyor sadaka, sadece iyilik mal ile midir? Bir e, görmeyene yol göstermek, görmeyen kardeşimize, duymayana e, onun anlayacağı şekilde izahat vermek, güçsüzün koluna girip yardım etmek, düşküne yardım etmek, onun sıkıntılarını gidermek, ihtiyacını gidermek bizler için sadakadır.
Hı hı.
Zaten biliyorsunuz Müslüman başına gelen varlığa şükrederse kârdadır, darlığa sabrederse kârdadır. Müslümanın başına gelen her musibete sabrederse o onun için ne olur? Ayıpları örtülür, kusurları gizlenir ve günahları affolunur. Efendimiz anlatır sahabe-i kirama, der ki müminin başına gelen hiçbir musibet yoktur ki bu musibet sebebiyle Allah onun günahlarına kefaret kılmasın onun çektiklerini. Sahabe-i kiram der ki ya Resulallah bütün hastalıklar mı? Efendimiz de der ki evet, sivrisinek ısırığı, ısırığı dahi.
Evet.
Yani bir rüzgar eser nasıl ki ağacın yapraklarını dökerse müminin başına gelen belalar ve musibetler de o mümine ne olur değerli hocam? Günahlarına kefaret olur, hataları ve kusurları örtülür.
Hı hı.
Bu noktadan bakmalıyız ve kardeşlerimize merhamet gösterebiliriz. Hani derler ya acı ama acıtmadan veyahut da saygı duy, şükret, hamdet, işte ona baktığın zaman biz bazı şeylere hayatta baktığımız zaman hep kendimizden yukarıdakilere bakarız. Bu şükürsüzlüğümüzü arttırır. Ama bazen kendimizden altta olan kardeşlerimize de bakarız. Bu bizim şükrümüzü artırır.
Hı hı.
Bunda dengeyi sağlarız. Onlar bizlere nasihat ederler hal dilleriyle ve bizler de onları ne olarak görürüz? Allah'a yakınlaşma vesileleri olarak görürüz. Zaten Allahu Teala bir kuluna bir derece bahşeder. Der ki işte kulumun derecesi budur. Fakat kul amelleriyle o Allah'ın kendisine yazmış olduğu dereceye, mertebeye ulaşamaz. Sonra Allahu Teala ona bir musibet, bir imtihan verir ve bu imtihanın yanında sabır verir.
Evet.
Sabrın yanında bir de Allah onunla beraber olur ve kul o imtihan ne olur?
Hı hı.
Hastalık olur. Veyahut da bedensel rahatsızlık olur, engellilik olur. Yahut da evladıyla imtihan eder. Kul sabreder ve bu sabrı vesilesiyle ne olur kıymetli hocam? Allah'a yaklaşır ve Allah'ın kendisine murad ettiği dereceye ulaşır. Bizler bu noktada onlara yardımcı olursak, mihmandar olursak, Efendimiz ben kulum iki sev, ben kulumun iki sevgilisini alırım. Sevgilisi dediği iki gözü. Eğer kulum ona sabrederse ben ona cennette ondan daha güzel göz veririm demesiyle bu bunlara da dikkat çekmiştir. Efendimiz toplumda bulunan engelli sahabilerimize sabrı, nasihati tavsiye etmiştir. Ama hiçbir zaman toplumun içerisinde ötelemeden, toplumun içinden dışlamadan bizzat toplumda yer vererek onlara yardımcı olmuştur.
Bilirsiniz kendisi Abdullah İbni Ümmü Mektum ki bu sahabi efendimiz e, engelli sahabi efendilerimizden meşhur olanıdır. Kendisi amadır. Evet. Efendimiz bir yere e, seyahate gittiğinde, savaşa gittiğinde e, yerine kimi bırakıyor? Abdullah Ümmü Mektum'u bırakıyor. Medine valisi oluyor. on üç defa Efendimiz'e vekalet ediyor. Hatta Itban bin Malik var. Ama bir sahabi efendimizdir. Geliyor diyor ki ya Resulallah ben namazlarımı evde kılmak istiyorum. Medine'nin yağmurlarında diyor mescide gelmekte zorlanıyorum. Mescid, e, evimi mescid edinmemde bana izin var mı? Peygamber Efendimiz evet diyor ve sonra Itban'ın evine gidiyor. Diyor ki evinde nerede namaz kılmak istiyorsun? Itban da Peygamber Efendimiz'e bir yer gösteriyor. Efendimiz orada namaz kılıyor ve artık burası senin mescidindir diyor. Abdullah Ümmü Mektum da biraz zaman geçiyor. O da diyor ki ya Resulallah ben de diyor Itban gibi diyor hiç olmazsa sabah namazları yağmur yağdığında mescide gelmesem olur mu? Olmaz diyor. Birini bul gel. Neden? Çünkü seni orada görmek istiyorum mesajı veriyor. Sen benim yerime vekalet ediyorsun. Sen ayetlere inme, inişinde şahitlik ediyorsun. Hatta Allah Allah'ın yolunda cihad edenler ve evlerinde oturanlar mukayese ediliyor. Tam içeri giriyor. Bu olayı bize Zeyd bin Sabit anlatıyor. Diyor ki Abdullah Ümmü Mektum geldi. Dedi ki ayeti kerimeyi duydu. Allah'ın yolunda cihad edenler oturanlardan daha hayırlıdır. Yüzü diyor hüzünlendi, dedi ki ya mazereti olanlar. O böyle söyler söylemez vahiy inmeye devam etti. Ben diyor peygamberin dizim, dizime değiyordu. Peygamberin dizinin ağırlığından vahyin geldiğini anladım ve dedi ki mazereti olanlar müstesna. Yani bir vahyin gidişatına dahi etki edebilen bir sahabi efendimiz olduğu için Efendimiz onları toplumun içerisinde dışlamamış, ötelememiş. Yani gereksiz acıma, gereksiz merhamet, işte ah ah vah vah veyahut da bazen gözlerimizle rencide etme. Acıyorsun, gözünü dikip bakıyorsun. Bu gözünle ona saygısızlıktır. Bu gözünle eziyettir. Yani bu acıma acıma değildir, acıtmadır. Biz bunlardan yana tavır sergilemiyoruz.
Evet.
Peygamber ahlakıyla ilerlemeyi doğru buluyoruz kıymetli hocam.
Şimdi hocam siz konuşurken ben şöyle ufak ufak notlarımı almaya çalıştım. Tüm bu konuşulanlardan şunları çıkardım. Acıma, gerektiği yerde yardımcı ol, kınama. Her an e, girişte de söyledik, hepimiz bir engelli adayıyız.
Evet.
Kınadığımızda Allah muhafaza bizler de aynı duruma düşebiliriz. Saygılı ol. Çünkü biz e, canlı bir ayetle karşı, karşı karşıyayız. Olduğumuzu da unutmamak gerekiyor. Abartma. Biz millet olarak biraz abartıyoruz gerçekten.
Evet.
E, aşırıya kaçmadan ve normal davranarak. Şimdi ben e, etrafımda engelli kardeşlerimiz var. Biraz engelli kardeşlerimle böyle hemhal olmaktan da mutluyum. E, biraz sonra belki zaman kalırsa yaptığımız çalışmalardan da söz etmeye çalışırım.
Evet.
Onlar kesinlikle abartılıyı istemiyorlar hocam.
Evet.
Normal davranılmasını istiyorlar. Hatta bir öğrencim vardı işitme engelli, böyle Özen göstermeye çalışıyorduk ilk tanıştığımızda vesaire. Yok dedi, bana normal davran.
Evet.
Sen nasıl muamele görmek istiyorsan ben de aynı şekilde muamele görmek istiyorum. Demek ki abartmayacağız.
Abartmayacağız.
Ee, şükredeceğiz. Onun gibi e, kesinlikle öyle.
Acıtmayacağız, kınamayacağız. Saygı duyacağız.
Şük, kesinlikle öyle. Şükredeceğiz. Niye? Bir nimete mazhar olduğumuz için şükredeceğiz. Hakikaten çok hassas e, bir konu, kaygan da bir konu.
Evet.
Sosyal hayata baktığımızda biraz önceki verdiğim örnek ciddi bir örnekti. Kaldırım konusu, arabaların park edilmesi.
Tabii.
Bununla birlikte engellilerimizin hayatlarını kolaylaştırma adına hepimiz üzerimize ne düşüyorsa onu yapmamız gerekiyor.
Evet.
Mesela işte camiye girerlerken en ufak örnek yine bir rampaların oluşturulması belki, değil mi?
Tabii, tabii.
Görme engellilerin daha ulaşabileceği o altı nokta dediğimiz belki o harflerden konulabilir.
Tabii.
İşitme engelliler için ışıklı tablolar olabilir vesaire vesaire. Bunun bir sürü yöntemi var. Kıymetli hocam, fazla vaktinizi almadan.
Hı hı. Estağfirullah.
Ee, şimdi engellilere karşı vazifelerimizi konuştuk ama en ciddi meselelerden bir tanesi de bana göre engelli yakınlarımıza biz biraz tavsiyelerde bulunalım ki onların da şöyle gönüllerine biraz su serpsin. Kıymetli hocam, neler söylersiniz?
Bizler muhterem hocam engelli kardeşlerimizi toplumdan tard ettiğimiz zaman ailelerini de öteliyoruz.
Maalesef.
Ailelerini de dışlıyoruz. O kaderi onlara da yaşatıyoruz. Biz e, maalesef bu yaptığımız yaklaşımla bir taşla iki kuş beraber öldürüyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunu da düşünerekten engelli e, ailelere biz şunu tavsiye ediyoruz. Bu bir imtihandır. Sabretmek gerekiyor çünkü imtihanların külfetleri ağırdır. Ben hep e, peygamberle, hep sahabi efendilerimizle konuşmayı e, sözün bereketi olarak görüyorum.
Evet. Hı hı.
Sözümüzü onlarla süslemeyi kendimize nimet olarak biliyoruz.
Evet.
Efendimiz de ölüm sekeratı çöktüğü zaman biliyorsunuz hastalanıyor, baş ağrısı çekiyor ve ateşleniyor buna mukabil. Said el-Hudri var. Efendimiz'i gelip ziyaret ediyor. Bakıyor ki Efendimizin hem başı ağrıyor hem de bitap bir halde. Mübarek alnına elini koyuyor ve birden elini çekiyor. Diyor ki ya Resulallah bu nasıl bir ateş? Bakıyor Efendimiz böyle bitkin, yani acılar içerisinde. Siz de mi diyor böyle acılar yaşarsınız? Siz de mi böyle diyor şiddetli ağrılar görürsünüz? Ne sandın diyor Said. İnsanların arasında en ağır musibetlere, belalara ve imtihanlara peygamberler düçar olurlar. Sonra Allah'a yakınlıklarına göre kullar belalara, musibetlere düçar olurlar.
Ya.
Engelli kardeşlerimiz ve engelli kardeşlerimizin aileleri Allah'a yakın olan kullardır. Onlar mahrumiyet içerisinde nimettedirler. Belki bizim dünyamızdan mahrumiyet içerisinde görünüyor olabilirler. Ama onlar nimet içerisindedirler. Sabrederlerse karşı tarafta ne yapacak? Mükafatı alınacak öte tarafta.
Evet.
Ee, bu noktada bizler de Onları nasıl ki engelli kardeşlerimizle toplumda omuz omuza beraberce yaşamayı öğrenecek isek, ailelerini de öğret- öğreneceğiz. Onlara saygı duyacağız. Daima sorularımızla onları rahatsız etmeyeceğiz. Veyahut da işte siz gelemezsiniz, yapamayacaksınız, yapamazsınız diye dışlamayacağız. Onları gördüğümüz zaman sabır diyerekten sabır telkininde bulunacağız. Ve onlara elimizden bir şey geliyorsa yardım edeceğiz. Onlar belki bunalabilirler, sıkılabilirler. Onların e, dertlerini dinlemeyi öğreneceğiz. Onlara sabrı, şükrü tavsiye edeceğiz. Onların yanında olacağız, ötekileştirmeyeceğiz ve onu onları dertleriyle baş başa bırakmayacağız. Bilirsiniz İslam tarihinde de vardır. Amr isimli sahabi efendimiz ayağı topaldır.
Hı hı.
Amr İbni Cemuh Bedir Savaşı'na katılmak istiyor. Peygamber Efendimiz yok diyor, sen diyor git, evinde hatta üç oğlu var, kavga, böyle dövüş, diyor ki ben gideceğim, sen gideceksin. Herkes şehit olmak istiyor. Bedir Savaşı'na gönderilmiyor. Baba sen evde kal diyerekten. Uhud Savaşı geliyor. Uhud Savaşı'nda da diyor ki vallahi artık beni kimse engelleyemez. Ben de diyor bakın bir ayağı topal e, sahabi efendimizden bahsediyoruz.
Evet.
Ailesiyle büyük bir mücadeleye giriyor. Sonra Peygamber Efendimiz'den izin alıyor ve Uhud Savaşı'na Amr İbni Cemuh bizzat katılıyor. Gelip diyor ki ya Resulallah, ben diyor şehit olursam Allah diyor ahirette diyor benim bu ayağımı diyor, yani bana ayak verir mi, bu ayağımı düzeltir mi? Evet diyor. Sonra da savaşta şehit oluyor. Hanımı geliyor, ailesi geliyor. Amr İbni Cemuh'un kanlı bedenini deveye yüklüyorlar. Ee, ve bakıyorlar ki e, deveyi Medine'ye doğru çeviriyorlar. Deve Medine'ye gitmiyor. Deveyi Uhud meydanına doğru çeviriyorlar. Deve hızla Uhud'a doğru gidiyor. Birkaç denemeden sonra bakıyorlar deve bir türlü Medine mıntıkasına doğru yürümüyor. Sebep ne? E, ailesi diyor ki Baki kabristanına gömelim babamızı, ama deve Medine'ye doğru yönelmiyor. Gelip Peygamber Efendimiz'e durumu anlatıyorlar baş edemeyince. Peygamber Efendimiz'in de hanımına diyor ki sabahleyin diyor, yani bu savaşa gelmeden önce Amr diyor evde ne dedi? Dedi ki ya Rabbi ben, beni şehit etmeden evime dönderme. Yani ben bu savaşta şehadet şerbeti içmek istiyorum. E diyor işte demiş diyor. Yani şehit olmak istemiş. Bilmez misin diyor, şehitler şehit oldukları, öldükleri yere defnedilirler de, diyor ve Peygamber Efendimiz onu Uhud meydanında ne yapıyor? Defnediyor. Savaşın içerisindeler, toplumun içerisindeler. E, ilim olarak her zaman e, baş tacı Muaz İbni Cebel'in de ayağı aksaktı. Ama biliyorsunuz yirmi sekiz yaşında e, Yemen'de kadılık yapıyordu ve o gerçekten de ilimde deryaydı. Birçok konuda bizlere e, İslam hukukunda çığır açmış bir sahabi efendimizdi. Topal, sağır, gözleri görmeyen sahabi efendilerimiz ve aileleri vardı ve mescitte bunlar diğer sahabi efendilerimizle omuz omuza toplumun içerisindelerdi. Onlara daima nasihat edilir, sabır telkin edilir ve bunun mükafatından sık sık bahsedilirdi.
Kıymetli hocam, o halde şöyle e, söyleyelim, imtihan vesilesi dediniz hakikaten.
Evet, evet.
E, Yüce Allah gerçekten bir insana taşıyamayacağı yükü yüklemez.
Evet.
E, eğer ki taşıyamayacağımızı hissettiğimizde de bu sefer ne yapacağız? İrademizi güçlendirmeye çalışacağız. E, sabır dediniz, imtihan dediniz, işte cennet vesilesi aslında. Bunu böyle düşünecek olursak belki o imtihan daha kolaylaşır. Tabii ki eğer engellisi olan ailelerimizin Allah yardımcısı olsun. Hakikaten kolay bir iş değil. Şöyle bir baktığımızda kolay bir mesele de değil. E, Rabbim ayaklarını sabit kılsın.
Amin.
İradelerini yüksek tutsun inşallah. Biz de buradan e, duacıları olalım kendilerine.
Amin. Evet.
Onların birer hediye olduğunu düşünerek inşallah e, cenneti onlara Allah-u Teala nasip eylesin.
İnşallah.
Kıymetli hocam, şimdi engelliler konusunda e, ülkemizde devletimizin yapmış olduğu çok güzel çalışmalar var.
Evet.
Devlet büyüklerimizden de Allah razı olsun. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. E, ulaşımları konusunda, bir yerde diyelim ki rampalar konusunda o kadar çok güzel hizmetler var ki eğitim konusunda. Bununla birlikte Diyanet İşleri Başkanlığımıza baktığımızda da çok güzel hizmetler var hakikaten. Ordu'ya özeline baktığımızda yine Ordu ilimizde de öyle. Şöyle birkaç tanesinden ben bahsetmek isterim eğer müsaadeniz olursa.
Tabii, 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 tabii.
Diyanet İşleri Başkanlığımızın engellilere, engellilerle alakalı çalışmalarında eğitim açısından konuşacak olursak, e, görme engellilerle ilgili eğitimleri var kıymetli hocam. O kadar güzel materyalleri var ki Biril, Kur'an-ı Kerimleri, tefsir kitapları, e, ilmihal kitapları, dua kitapları, e, yine işitme engelliler alanında da yine Kur'an-ı Kerim eğitimleri ve eğitimler devam ediyor ve bizim buradan da söylemek isterim bu vesileyle de Ordu ilimizde de işitme ve görme engellilerle ilgili sınıflarımız mevcut.
Evet.
Eğer eğitim almak isterlerse Ordu müftülüğümüze başvuru yapabilirler, yine ilçe müftülüklerimize. Ee, diğer alanlarda da yine birçok çalışma yapan arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz bu arada. Buradan da yine teşekkür ederim. Ee, elbette ki Doktor İsmail Çiçek müftümüzün riyasetinde ve başkanlığında yapılan çalışmalar her alanda, her türlü engellilerimize gerçekten çok güzel hizmetlerimiz devam ediyor kıymetli izleyenlerimiz.
Evet.
Hocam var mı eklemek istediğiniz? Buyurun lütfen.
Yani dediğimiz gibi bedensel engellilik mevzusuna çok takılmayalım. Yeter ki gönüllerimiz, zihinlerimiz engelli olmasın.
Kesinlikle öyle. Allah razı olsun hocam.
Sizden de hocam.
Gerçekten keyifli bir sohbette. Çok teşekkür ediyoruz.
Sizinle, evet, sizinle teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sağ olun hocam. Kıymetli izleyenlerimiz, bugün sohbetimizin sonuna geldik. İnşallah farklı bir konuyla görüşmek, buluşmak ümidiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyorum.